Antarktika. Her yol kuzeye çıkar bu kıtada. Dünyanın en büyük su deposu burada. Gel gelelim çöl sayılıyor hala. Hiç merak ettiniz mi? Ne biçim bir kıtadır bu Antarktika? Meraklı Turşu Dünya Turu'nun ilk yolculuğuna en güneyden başlayalım istedik. Meraklı Turşu pasaport kopyanızı ve sizin için hazırladığımız vize etiketini meraklı turşu nokta com adresinden indirebilirsiniz. Şimdi sıkı giyinin. Keşif gezimize başlıyoruz. Antarktika gezegenimizdeki yedi kıtadan biridir. Güney Okyanusu'nun buz gibi sularıyla çevrili bu kıta birçok haritada minicik dursa da dünyadaki beşinci büyük kıtadır aslında. Öyle büyüktür ki yüz ölçümü olarak içine on sekiz tane Türkiye sığdırabiliriz. Burada hiçbir insan birkaç aydan fazla kalamaz. Yani nasıl kalsınlar ki? Burası dünyanın en soğuk, en kurak, en rüzgarlı yeridir. Yaz aylarının en sıcak günü ortalama eksi yirmi derecedir. Bu da evdeki buzdolabınızın buzlu kısmından daha soğuk olduğu anlamına gelir. Kış aylarında ise sıcaklıklar eksi seksen dereceye düşer. Bu zorlu yaşam şartlarına rağmen burada muhteşem bir ekolojik çeşitlilik vardır. Orkalar, deniz filleri, foklar, kriller, albatroslar, ahtapotlar, penguenler, penguenler ve penguenler. Antarktika milyonlarca penguene ev sahipliği yapar. Yeri gelmişken ekleyelim. Antarktika'da kutup ayıları bulunmaz. Onlar Kuzey Kutbu'na yakın yerlerde yaşar. Penguenler de Kuzey Kutbu'nda görülmez. Onlar da Güney Yarımküre'de yaşar. Gezegenimizin ekolojik dengesi açısından çok önemli bir yere sahip olan Antarktika, doğal bir laboratuvar gibidir. İnsanlar tarafından keşfedildiği günden bu yana pek çok ülke bu kıtayı sahiplenmeye çalışmıştır. Ancak Uluslararası Antarktika Anlaşması sayesinde kıta sadece bilim insanlarına ve meraklı turistlere açıktır. Yani kıtayı kimse sahiplenemez. Penguenler dışında. Antarktika hakkındaki ilginç gerçekler bunlarla sınırlı değil. Burası dünyanın su deposu sayılır. Gezegenimizdeki tatlı suyun yüzde yetmişi Antarktika'nın buzullarında saklıdır. Dünyadaki buzulların yüzde doksan sekizi de bu kıtada yer alır. Gel gelelim burası aynı zamanda dünyanın en büyük çölüdür. Yoksa çöl deyince develer ve dayanılmaz sıcaklar mı geldi aklınıza? Çöl, yağmurun hiç yağmadığı ya da çok az yağdığı yer demektir. Gezegenimizdeki çöllerin birçoğu sıcak olsa da Antarktika gibi soğuk çöller de vardır. Hatta meşhur Sahra Çölü bile Antarktika'dan daha fazla yağış alır.
Hı?
Hem dünyadaki tatlı suların deposu olsun hem de dünyanın en büyük çölü. Bundan daha acayip ne olabilir diye düşünüyorsanız bir de aktif yanardağ konusunu konuşalım.
Dünyanın en soğuk yerinde dumanı tüten bir yanardağ var. Gezegenimizin en güneyindeki aktif yanardağ olarak tanınan Erebus Dağı, ortasında kocaman bir lav gölü bulunan nadir yanardağlardan biridir aynı zamanda. İlk insanın bin sekiz yüz yirmide ayak bastığı bu beyaz kıtanın henüz keşfedilmemiş birçok gizi ve biz insanlara öğreteceği daha çok şey var. Yani kısaca, dünyanın en güneyinde yer alan Antarktika kıtası gezegenimizdeki beşinci büyük kıtadır. Antarktika dünyanın en soğuk, en rüzgarlı ve en kurak yeridir. Antarktika hem dünyanın su deposudur hem de gezegenimizdeki buzulların büyük bir bölümüne sahiptir. Burası aynı zamanda dünyanın en büyük çölüdür. Hiçbir ülkeye ait olmayan Antarktika, tüm insanlığın bilim çalışmaları için ortak kullandığı bir yerdir. Meraklı turşu nokta com. Meraklı çocuklara iştah açıcı bilgiler.